Valide Sultanımız der ki...
Ne buyurmuş validemiz?
Sizin saraydan ayrılacağınızı bize tebliğ etti.
Ne demek bu? Ne ayrılması?
Sizin için hünkârımızın Beykoz'daki av köşkü tahsis edildi. Bundan böyle Mihrimah Sultanımızla birlikte orada ikamet edeceksiniz.
Anne nereye gidecekmişiz?
Sultanım müjde. Öyle bir şey duydum ki.
Hayırdır inşallah.
Hürrem Hatun saraydan kovuldu. Beykoz'daki av köşküne gönderiyorlarmış onu.
Kulaklarıma inanamıyorum. Doğru söyle. Bir hata olmasın.
Daye Hatun Sümbül'e emir verirken duydum sultanım.
Ne olmuş peki?
Ben de henüz bilmiyorum.
Valide Sultanımıza kafa tutarsa olacağı budur.
Kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi bu.
Kim verdi ona bu aklı? Merak ettim doğrusu. Gel Mahidevran.
Validem, ben bir şeyler duydum ama.
Hürrem'i diyorsan doğru. Yarın sabah gidiyor. Bundan böyle adımını bile atamaz hareme.
Size yine bir saygısızlık mı yaptı yoksa? Sultanım, hoş geldiniz.
Mahidevran. Hoş bulduk.
Olup biteni duydunuz mu?
Az evvel söylediler. Hürrem hadise çıkarmış yine.
Hem de nasıl. Kendi eteğine bastı yine. Bu kez düştüğü yerden kalkamaz.
Mesele neymiş? Öğrenebildin mi?
Kardeşlerimle gidecek mi?
Sadece Mihrimah.
Annelerini özlemeyecekler mi?
Sen bunları düşünme aslan parça.
Kardeşlerim için çok üzülüyorum.
Üzülme annesinin bir tanesi. Ben seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Hep yanında olacağım.
Sultanım,
Gene ne oldu?
Sümbül Ağa geldi. Hünkârımız sizinle görüşmek istemişler bu gece.
Mustafa, hadi odana. Gülşah, hemen hazırlanmam lazım. Kızlara haber ver, hamamı hazırlasınlar. Çabuk!